Hacı herkesin Trump dünyayı ne zaman batırır? <laughs> Bunu en başında bakın. Trump kriptoyu bilmez. Trump herhangi, Trump tam bir iş adamıdır. Ve o seçildiği gün Ocak yirmi ilk seçildiğinde ilk dört sene anlamadı bile. Ama bu hani kulağının memesinden kurşun sektikten sonra bir şekliyle Amerikan başkanı seçildiği gün bütün planlar hazırdı. Gerek altında gerek kriptoda, Bitcoin'de bütün bunu en başından beri anlatıyoruz. Trump'ın ne işi olur Bitcoin'le? Babadan dededen petrol zengini, bankacılıkta iş adamı bu adam. Bu adam ürünü görmeden ona para verir mi ya? Bu adam, bu bakın güzel insanlar, bakın güzel arkadaşlar. Trump'ın ne zaman dünyayı batıracağını biz elimizden geldiğince, elim dün Rusya lideri Putin'in baş danışmanı değil mi? Ne dedi? Trump dedi. otuz yedi trilyon dolar borcu bir şekliyle kriptoya aktarıp orada sıfırlamayı düşünüyor. Bak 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 lafa bak. O çok mantıklı değil mi? En başından beri garaj tayfada hacı ne diyor? En başından beri bu ekranda gördüğüm bu tuhaf tip ne anlat? Trump'ın kriptoyu sevdiği falan yok. Televizyonlara çıkıp yok kripto şöyle, yok bitcoin, dünyanın kripto başşehri olacağız, bitcoin şey bilmem ne falan, geç bunları sen. Onun derdi belli. Onun derdi ülkesini kurtarmak. Hepimizin derdi bu değil mi? otuz yedi trilyon dolar borcu nasıl döndürecek? Bizim de Türk milleti, Türk insanı, Türk olarak derdimiz Türk insanının bundan sonraki gelecek yüzyıllarda refahıdır. Biz de kendi ülkemiz için uğraşıyoruz. O yüzden Trump sadece ne yaptığını bileceğiz. Neden altın durduk yerde üç binlerden bir ayda beş bin altı binlere gidiyor? Değil mi? Sorulması gereken soru. Hacı hayırdır ya? İsrail İran'a vurdu yine de bu. Değil mi? Ne oluyor? Gümüş gidiyor kırk küsür dolarlara. Kimde var bunlar? Dünyanın en büyük altını kimde? Dünyanın en büyük gümüş rezervi Soros'a mı ait? Veya gümüş mü? Bunları biliyor musun? Bilmek zorundasın. beş senedir yürümeyen gümüş, on beş yirmi dolar arası takılan gümüş bir ayda ne değişti de kırk doların üzerine? Altın zaten gidiyordu üç bin, üç bin yüz, üç bin iki yüz. Ne oldu lan dört bin, beş bin dolarlara, altı bin beş yüz liralar konuşulmaya başlandı. Bak bunları iyi bil. Adam Beyaz Saray'da bahçesine kendi altından heykelini yapmış elinde. Bak Google'a göreceksin. Bitcoin'in, Bitcoin'in şeyi madeni token görüntüsü var avucunun içerisinde. Amaç ne? Ha, Putin'in baş danışmanının dediği doğru.
İhtimallerden bir tanesi. Şunu da yapabilir. Bu Bitcoin'i, kriptoyu, bütün doları oraya yatırıp üç liradan alıp on üç liraya çıkarıp oradan elde ettiği karla yani iki taraflı adamın işine geliyor. Ama adam bir şekliyle dünyayı kripto dünyası haline getirecek. Ha bunun sonu ya komple üçü yirmi üç, elli üç, yüz yirmi üç yapıp oradan borcunu kapatacak, değil mi? Ya da sıfırlayıp oradan borcunu sile, hiç fark etmez. Bana ne abi? Trump'tan alacağı olan düşünsün. Benim alacağım yok. Senin var mı? Yok. Ha bizim ne yapmamız gerekiyor? Biz akıllı olacağız. Ne yapılacağını, ne yapılmaya çalıştığını bileceğiz. Biz ona göre kendi tasarılarımızı, kendi yatırımlarımızı kendimiz kendi aramızda yapacağız. Bu şart. Trump öyle yapmış, böyle yapmış. Yok borcu silecekmiş, sıfırlayacakmış. Benim Trump'tan alacağım yok. Ülke olarak da yok. Bunu <laughs> ondan alacağı olanlar düşünsün. Benim bileceğim şey ne zaman çıkaracak? Çıkardığı yerde benim durmam gerekiyor mu? Değil mi? Kripto madem öyle. Ne zaman batıracak? Batırmadan önce ne zaman çık? Ben bunları bileceğim. Benim, benim, benim Türk olarak, benim garaj tayfa olarak, benim hacılar olarak bunu bilmem gerekiyor. Bunun için de takılıyoruz. Her akşam canlı yayında sohbet ediyoruz, piyasamızı konuşuyoruz, para kazanmak derdindeyiz. Akşam sekiz buçuk bekleriz. Allah'a emanet.